Suriye ile ilgili çözüme hazırız mesajı. Ama bunu söylerken Cumhurbaşkanı'nın kafasında nasıl bir çözüm var? Neyi kapsıyor bu çözüm? Ne dersiniz? Bu zirvede tam olarak ne konuşulmuş olabilir sizce?
Şimdi her şeyden önce bu zirveye giderken Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin biraz limoni olduğunun altını çizmek lazım. Aslında bu çok yadırganacak bir şey değil. Türkiye ile Rusya'nın arası hani bir dargın bir barışık diyorum ben zaman zaman. Hem rekabet var hem çekişme var. Özellikle Putin'in son dönemde geçen ay St. Petersburg zirvesindeki onların bir Davos'u bu. Yaptığı bir takım uyarılar var. Onu hatırlatmak lazım. Eğer hani Türkiye, tamam anlıyorum Batı'dan finans kaynakları arayışında ama eğer hani bu arayışlar Rusya ile ticarete olumsuz etkilerse bundan Türkiye'de zarar görür diye aba altından bir sopa gösterdi. Çünkü şunu biliyoruz her şeyden önce, özellikle Türkiye'nin batılı müttefikleri bu yaptırımların delinmemesi için çok baskı yapıyorlar ve aslında bizim de bu sene itibariyle 2024'te Rusya ile ticaretimizde azalma var. Biliyorum Suriye'yi sordun ama bu arka planı eklemek durumundayım Suriye'ye geçmeden önce. Çünkü bence Rus lider Putin Suriye meselesini de aslına bakarsanız Türkiye'ye dönük bir baskı aracı olarak kullanıyor. Yani demeye getiriyor ki ey Türkiye, sen Ukrayna Savaşı'nda bana yaptırımların delinmesi konusunda yardımını eksik edersen hani dikkat et, Suriye konusunda hani ipler biraz da benim elimde diye yaklaşıyor diye düşünüyorum Türkiye'ye. Şimdi tabii ki Cumhurbaşkanı Moskova'da, Astana'da Putin'den bu konuda destek arayışında. Neden destek arayışında? Yani sonuç olarak biz biliyoruz ki aslında Ankara ile Şam arasında istihbarat görevlileri arasında bir diyalog var vesaire vesaire. Aslında istense, yani Şam istese kimsenin arabuluculuğu olmadan iki lider ya da iki ülke görüşebilir. Ama bu noktada Suriye elini çok yüksekten açtı. Geçen sene yapılan görüşmelerde Türk askerinin Suriye topraklarından çıkmasını bir ön koşul olarak ortaya koydu. Şunu anlıyoruz ki son dönemlerde bu ön koşulunu yumuşatmış durumda. Tamam hadi hemen çıkmasın ama en azından bana çıkacağına dair yazılı bir güvence ver diyor. İşte Suriye'nin bu maksimalist tutumunu yumuşatacak olan bir güç varsa o da Moskova. Çünkü şunu bizim artık kabul etmemiz gerekiyor ki Rusya artık sadece bizim kuzeyimizde değil, güneyimizde de bir komşumuz. Ne olursa olsun orta vadede Rusya Şam'ın dizginlerini elinde tutacaktır. Çünkü Şam bugüne kadar eğer sivil savaştan Beşar Esad iktidarını kaybederek çıkmadıysa bunu Rusya'ya borçlu. Dolayısıyla eğer hani Şam'ın bu maksimalist tutumunu yumuşatacak olan bir lider varsa o da elbette Putin'dir. Benim anladığım kadarıyla Cumhurbaşkanı şunu söylemeye çalışıyor Rusya aracılığıyla Suriye'ye. Yani bir normalleşmeye ihtiyacımız var ama bu normalleşme Suriye'nin kendi içinde bir normalleşme olmadan olamaz. Yani Suriye rejiminin muhalif gruplarla bir noktada anlaşması lazım. Onları yok sayamaz. Bunun için de tabii ki Rusya'nın arabuluculuğuna ihtiyacı var Cumhurbaşkanı'nın.
Peki şimdi bir taraftan da Türkiye'nin kontrolünde olduğunu düşündüğümüz ama yaşanan son olaylarla o kadar da kontrolünde olmayabileceğini anladığımız bir takım girişimler söz konusu. Böyle bakıldığında orada kontrol sağlanabilecek mi? Burada bir yardım alabilecek mi Türkiye? Ne dersin?
Zaten işin en çetrefilli noktası da o. Yani biz Türkiye'den baktığımızda Suriye'deki asıl güvenlik meselesini işte PKK'nın Suriye kolu olan YPG'nin oradaki varlığı, oradaki faaliyetleri, işte Suriye'de yani küçük bir Kürt devletçiliği kurma olarak görüyoruz. Türkiye zaviyesinden bakıldığında en önemli sorun iktidar olarak kamuoyuna böyle gösteriliyor. Ama aslına bakarsanız elimizde bir nevi Frankenstein'a döndürdüğümüz silahlı militan gruplar var. Bunun altını çizmek lazım. Türkiye Beşar Esad'ı devirme adına bir takım grupları silahlandırdı. Ha bunlar başlangıçta belki cihatçı değildi vesaire ama bir noktada radikalleştiler. Şimdi mesele de bu. Beşar Esad'ın Cumhurbaşkanı'nın kendisine sayın diye hitap etmesine yol açan bir açıklaması oldu, değil mi? Burada Türk askerleri hemen çekilsin demedi. Ne dedi? İşte bizim egemenliğimize, bütün topraklarımızın üzerinde egemenliğimize saygı gösterilsin. Ama aynı zamanda hiçbir ayrım gözetilmeksizin bütün terör örgütlerine karşı işbirliği yapacaksak ben her türlü inisiyatife açığım diyor. Şimdi Beşar Esad'ın gözündeki terör örgütü onun gözünde YPG değil, onun gözündeki terör örgütü ya da terör örgütleri aslında Türkiye'nin koruması altındaki silahlı cihatçı gruplar artı Suriye Milli Ordusu.
Evet.
Yani Esad bütün bunları terörist olarak görüyor ve de şunu aslında söylüyor. Yani bunlar benim gözümde teröristtir, bunları sen korudun, bunları sen halledeceksin. Bu senin sorunun, bu benim sorunum değil demeye getiriyor. Türkiye ise Esad'ı masaya çekerken şunu söylemeye çalışıyor. Ya sen bir sivil savaş yaptın. Bu sivil savaşın bir tarafı da muhalifler. Senin bu muhaliflerle bir anlaşmaya, uzlaşmaya varman lazım demeye getiriyor. Ama gördüğümüz kadarıyla bu noktada tabii Beşar henüz onlarla bir yumuşamaya dönük bir sürece en azından bu aşamada hazır gözükmüyor. Ve en önemli mesele de işte Suriye, yani Türkiye'nin desteklediği Beşar Esad muhaliflerinin ne olacağı. Çünkü Cumhurbaşkanı ne diyor? Ben sizin iç işlerinize karışmam diyor, değil mi son açıklamasında? Karışmam diyorsa ama karışmış durumda Türkiye. Neden? Çünkü Esad muhaliflerinin bulunduğu yerler Türkiye'nin kontrolü altında ve bu gruplarda gördüğümüz gibi eyvah, acaba Ankara ile Şam arasında normalleşme başlarsa Ankara bizi satacak mı? Biz Moskova ile Şam'ın insafına mı kalacağız?
Evet.
Türkler çekilirse biliyoruz ki Şam belki de silahlı bir şekilde girecek ve oralarda katliam yaratacak.